25 Nisan tarihinde Türkiye'de vefat eden Türkmen araştırmacı ve düşünür Doktor Nefi Demirci için Irak Türkmen Cephesi tarafından Kerkük'te taziye meclisi düzenlendi. Taziye meclisinde Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, cephe yetkilileri, Türkmen siyasi parti mensupları, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri ve çok sayıda Türkmen şahsiyetleri hazır bulundu. Kur'an-ı Kerim'den ayetlerin okunduğu mecliste merhum Demirci'nin Türkmen davasına verdiği emekler dile getirildi.
Çok değerli büyüğümüz, dava adamımız Doktor Nefi Demirci için taziye meclisi kurduk. Tabii ki Doktor Nefi Demirci Türkmen davasına yıllarını verip İstanbul'da ikamet eden Türkmen edebiyatına, kültürüne ve Türkmen davasına, milliyetçi camiasına büyük hizmetler, emeği vardır. Buradan sizi vesile uzan ailesine sabırlıklar, doktorumuz için Allah'tan fesih cennet dilemekteyim.
Irak Türkmen Cephesi'nin ve Türkmen milletinin büyük kaybına Doktor Nefi Demirci'nin bir gün taziye merasimi düzenledik Cami Kirkuk'ta. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bütün Türkmen milletinin, Türk dünyasının başı sağ olsun.
Taziye meclisine katılanlar Doktor Nefi Demirci'nin vefatından dolayı üzüntülerini dile getirdiler.
Nefi Demirci'nin kıymeti, değeri bitmez. Bu millet, Türkmen milleti Nefi Demirci gibi insanlara borçludur. Nefi abimiz ömrü 90'a kadar geldi ama 90'a kadar da Kerkük'ün Türklüğü için mücadele etti. Kerkük'ün varlığı için, Türkmeneli'nin, hatta Türk dünyasının birliği için mücadele etti.
Nefi abi Kerkük sevdalısı bir insan. Türkmeneli bölgesini yaşı 90 yaşına gelmeye rağmen hiçbir zaman unutmadı. Her zaman yazdığı kitaplarda anlattı. Konuştuğu toplantılarda, tüm mahfellerde Türkmenleri, Türkmeneli bölgesini anlattı.
Türkmen davasının büyüğümüz rahmetli Doktor Nefi Demirci hayatın boyu bizim Türkmen davasına kendisini adamıştır. Doktor Nefi Demirci 1950'lerden ölüm gününe kadar bu günlerini tüm Türkmen siyasi davasına bırakmıştır. Kaybımız büyüktür. Allah'tan kendisine mağfiret dilerken yeri cennet olsun.
Merhumun yakınları ise taziye meclisine katılanlara teşekkür etti.
Teşekkürümüzü sunarız Sayın Hasan Bey'e bu taziye merasimi kurduğu için, unutmadıkları için. Nefi abiye gelince, Nefi abi Türkiye'de yaşıyordu ama gönlü bu hep buradaydı. Her zaman konuştuğum zaman kendisiyle sorardı Kerkük'ün durumu, Türkmenlerin durumu. En basit bir olaya üzülürdü.
Ne bileyim kendisi bir milliyetçi, bir tarih pinarıydı. Öyle bir şeyler diyelim. Yani milliyetçiliğin dört dörtlüğü kendisinden öğrendik. Allah rahmet eylesin. Mekanı nur cennet olsun.